Saldıracağız. Daha iyi olur.
Araç var bak, burada araç var. Girme, nereye giriyorsun ya?
Tamam abi tamam. Ah basmayın da. Ne olur da.
Dur.
Tamamdır oğlum.
Merak etmeyin, iyi para kaldıracağız beyler.
Teslim ol, teslim ol, teslim ol.
Teslim ol.
Teslim
Tamam lan tamam.
Teslim ol.
Abi şöyle yapalım. Tam hepsini bitirsin.
Abi ne olur ya.
Hemen dalalım. Önünü keselim.
Basmayın da ne olur. Şurada ekmek parası kazanıyoruz lütfen ya.
Bence bunu bırakak ya.
Ya abi çok iyi para kazanacağız.
Boşver öyle bunları adamlık.
Boş vermeyin.
Bir dakika dur dur dur.
Ne yapacağım?
De ki araçtan in.
Araçtan in.
Yok abi daha varmadık, bekle.
Araçtan in, araçtan in. Araçtan in.
Geliyor musun Ozan abi?
İndim de kardeşim beni ne yapacaksınız?
Vermem mi?
Aracın anahtarını at bize.
Silahım yok. Ekmek parası be.
Dikkatli gel ha, taşlardan gidiyorum.
Şimdi çabuk bana aracın
Tamam.
Ekmek parası ne olur.
anahtarını atıyorsun. Hadi.
Tamam bir dakika atıyorum bir dakika.
Dünkü olay gibi olmasın.
Atacaksın çabuk. Kanka şeyi al.
Bizi görmedin duymadın.
Etrafı korumaya al, korumaya al.
Tamam mı anahtar, çabuk ol. Barajı dalalım.
Çabuk.
Ellerim kilit bağlı. Nasıl atacağım? Ellerim bağlı açılmıyor.
Windows tuşuna bas,
Abi şu anda tır
Şerefsiz.
serbest bırak.
nerede?
Tamam.
Tır mıdır nedir? Nerede o?
Biri ticarete gitti lan, bence bunu bırakak ya.
Aynen beyler çabuk ticarete gidin.
Abi bence bunu bırakalım, parası yok.
Ne olursunuz dur açıyorum atıyorum.
Hadi.
<laughs>
Ticarette mi?
Tam atıyorum sabredin şu an gidiyorum.
Hadi.
Çabuk.
Bak şimdi abi biz neredeyiz?
3
Çabuk.
Boş ticaret.
2.
Çabuk.
Kokain işlemedeyiz abi. Kokain işlemeye gidiyoruz.
10 9
Oradan gideceğiz.
Ayağına
Sonra dalacağız.
8 7 yok
ayağına sıkayım mı bir tane?
Havaya sıkma abi, dur.
6 5
Ayağına sıkacağım, yürü.
Biz bir gidelim abi. Bekleyin.
4.
Bir dakika gönderiyorum sabredin.
Aynen, yer belli etmeyin ya, çatışma başlamasın, yoksa hemen kaçarlar veya
Bak bizi ispanlıyorsun.
Aynen abi.
çatışırlar, elimize verirler.
Seni sıkarım beynine ha.
Pusuya düşürelim yeter.
Vuralım gitsin.
Tamamdır.
Ben verdi
Öbür dünyada görüşürüz.
Verdim dedim.
mi?
Son isteğin neydi? Son isteğin ne?
Vurma vurma. Ben teslim oldum, beni vuramazsınız ki şu an.
Son isteğin.
Verdim anahtarımı, beni vurma hakkınız yok.
Gel abi bak orada kullanılmayacak yer var.
Abi velet ya.
En büyük köşker diye bağır bakayım.
Allah belanı versin.
En büyük köşker diye bağır. En büyük köşker diye bağır.
Bağırmıyorum lan, hadi vursana.
Şu anda biz kokain işlemedeyiz abi.
Oha amına bile vurdu.
Ama.
Oğlum niye vuruyorsunuz?
Oğlum niye vurdun, adam teslim olmuştu.
Hayır, en büyük köşker diye bağır dedim, bağırmadı, vurdum.
Tamam hadi gel.